Bu ne lan sabah sabah? Lan susmuyor bu. Ya bir insan sabah sabah bu kadar aranır mı?
Allah'ım aklıma sen mukayyet ol. Nereden soktular şu gulyabani saçmalığını kafama? Pijamalarım. Orhan.
Fehmi? Fehmi Bey amca?
Evladım gel bakayım. Gel konuşacağız yavrum.
Ne konuşacağız?
Gel yavrum gel.
Yok Fehmi Bey amca, yani siz de gelmeyin ben de gelmeyeyim.
Konuşacağız seninle.
Yok konuşmayalım Fehmi Bey amca.
Gel buraya bak, pijamalarım da sende kalsın, tamam mı?
Ya yeter ya.
Ya aa!
Aman dikkat edin.
Baba!
Fehmi!
Fehmi Bey. Fehmi Bey.
Orhan!
Irz düşmanı. Ne işi var senin orada?
Fehmi Bey amca ben size yardımcı olayım.
Bırak evladım bırak, senin yüzünden başıma gelmedik kalmadı, bırak sen. Tamam iyiyim. Gel bakayım sen.
Gel babacığım. Gel babacığım. Ah, babacığım gel.
Mustafa yakala şunu. Yakala.
Bırak Mustafa bırak. Bırak.
Bırakma. Mustafa bırakma.
Bırak dedim sana.
Bırakma.
Anne!
Götür şunu. Götür. Götür hemen kurtulalım.
Ya kurtulmak derken ne demek istiyorsunuz acaba?
Bir dakika, bir dakika. Herkes beni dinlesin. Orhan oğlum, artık bu evde kalmam mümkün değil.
Değil.
Seni annenin, dayının yanına götüreceğim. İtiraz istemem. Tamam mı?
Yok itiraz.
Şimdi geç sen arabaya.
Ama babacığım, dayısı onu mahveder.
Etsin. Bize ne? Sana ne?
Dayısıyla da konuşurum ben. Tamam.
Oo, dünür. İyi adam lafının üstüne gelirmiş. Biz de şimdi senden söz ediyorduk.
Emanetini getirdim Şevket Reis. Yine evladım.
Hop! Dünür. O çocuk senin damadın, emanet falan değil.
O çocuk benim damadım değil ve hiçbir zaman da olmayacak. Tamam mı?
Ya Fehmi Bey, biz çocuklara anlı şanlı çifte düğün yapmaktan söz ediyoruz. Sen ne diyorsun be?
O çifte düğünün biri hiçbir zaman olmayacak Şevket Reis, tamam mı? Ben de sana verilecek kız yok.
Bak, ben de Şevket Reissem o düğün yapılacak.
Bak, herkesi sindirmiş olabilirsin. Ama bana sökmez, tamam mı?
O düğün yapılacak.
Sen kaşındın. Görürsün bundan sonrasını. Yine evladım, pijamalarıma iyi bak. Hadi.
İneyim. İnemiyorum. Dayı sen de abarttın ha.
Saçma saçma konuşma, sus. Git şimdi o kızın nüfus kağıdını al. Akşama kadar başvuruda bulun. Bugün bu iş bitecek, anladın mı?
Anladım dayı, anladım. Anladım.